Evet arkadaşlar, Korkomedi'ye hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz. Bugün korku oyunu değil, korku videosu izliyoruz. on tane seçilmiş videolar. Kanalın linkini de sonradan e, paylaşacağım. Oradan tekrar izlemek istiyorsanız kendiniz izleyebilirsiniz. Ama önce buradan izleyin, Korkomedi'den. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Unutmadan bunu söyleyeyim. Çoğunuz izliyor videoyu ama abone olmuyor henüz. İyi bir şey değil bu. Konuya geri dönelim. Bugün hayaletler, doğaüstü varlıklar filan onlarla ilgili olacak. Yani yorumlarda bildirin. Gerçekten bilmek istiyorum. Başınızdan doğaüstü, bilinmedik bir şeyler geçti mi? Tuhafınıza giden bir şey oldu mu? Bunları paylaşırsanız iyi olur. Bizimle paylaşın, içinize tutmayın, şişmeyin yani. Arkadaşlar konuya dönelim. Bakalım bizi neler bekliyor. İzleyelim o zaman. Hadi bakalım. Ondan geriye say. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer daire içerisine alınmasaydı belki beş bin defa izlesem yine de fark etmezdim. Hani yalnız tuhaf olan şey ee, yani trenle yolculuk ediyorsun, dışarıya çekiyorsun. Bilmiyorum yani bu denli dışarıya çıkmak kamerayı yani ya böyle uzanmış olacaksın ya da Ya. Selfie çubuğu falan oluyor ya, ya da onu takıp uzatmış olacaksın ki sonradan böyle bir şey yapabilirsin diye belki. Bilmiyorum ya, gerçekten o ara e, hayalet vardı. Hani görüntüye göre ya da yoktu. Sonradan eklemiş de olabilir, bilmiyorum. Tuhaf ama bu hızla böyle bir şey yakalamak. Gerçekse helal olsun. Trene tosladı. Yük trenine benziyor ama bu hani normal şeye benzemiyor. Yolcu trenine benzemiyor. dokuz numara. Ne diyor? Ghost caught on camera. altıncı ayın yirmi beşi iki bin beş. on dokuz sene önce. Bakalım burada nerede? Şu yerdeki şeyler olmasın da şuradan. Buradan çıkmasın da. Yoksa çok basit bir programdan yapılmış olur derim. Dedirtme bana. Yani. Bir şey var geçti gibi ortadan ama. Evet. Aşağı zıpladı. Ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın ya. Tam tersi oldu. Aşağıdan çıkacak diye bekledim ama yukarıdan aşağı indi. Cumburlop diye. Ama yani bek üzüldüm ya. Keşke böyle bunu çekmeseydi, paylaşmasaydı. Şimdi diyeceksiniz ki sen ne paylaştın? Olsun, siz izleyin diye paylaştım ben. Ben izlediysem siz de izlemeniz lazım. Hem beraber izliyoruz bu arada. Aha. Eğer bir hayaletse ve suya zıpladıysa, hayalet suya zıpladı. Tamam mı? O zaman su çıkar mı? Yani anlatabiliyor muyum? Yani suya düşüyor, su yükseliyor tekrar, yani su sıçrıyor.
Ne demişlerdi ya? Bilmem kaç gram ağırlığında oluyormuş insan ruhu. Varsayalım bu böyle bir şey. Birkaç gram düştüğünü ama bu yükseklikte su sıçramaması lazım. Eğer ki öyle bir şey varsa, hayalet ya da bir ruh diyelim suya temas edebiliyorsa bu kadar su yükselmemesi gerekir normalde. Bilmiyorum. Bakıcıyız. Kesin tekrarlar, tekrarlamazsa bir daha geriye sararım. Tamam mı? Bakalım tekrarlıyor. Yok ya. İnanamam. Şuna baksana bir. Bak suya değme şeyi bile yok. Şu kısma bakın. Tamam mı? Su, su hani fark ede ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gördün mü? Durdurabilirsem. Ya. Mükemmel bir atlayış. Programla yapılmış. Programla yapılmış. Neden? Suya bakın. Aynı şekilde yükseliyor sular, görüyor musun? İzlere bakın, aynı şekilde. Yani gerçek değil. Sonradan eklenilmiş, sonradan yapılmış bir şey. Bak nok şeyler, her şey aynı. Görüyor musun? Yani farklı hiçbir şey yok. Yalan. Sen bir yalancısın. Bu videoyu yapan. Geldi. Odak. Nereye bakacağım ben buradan? İt Park. O ne lan? <laughs> Ne tesadüf. O neydi ki? Ne, ne tesadüf. Bak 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 bak. Bu tam komedi. Korku değil.
Ya bu ne ya? Kalbimi kırıyorsun arkadaş. Doğru düz bir şey yap. Ses var ama görüntü çok tuhaf yani. Şuna bak şimdi. Şu. Yani sanki siyah böyle bir şey koymuş. Tamam mı? Bir ne bileyim işte. Sen bil ne olduğunu. Şunu koymuş işte. Ondan sonra video yaparken mouse'dan çekmiş böyle video çekerken. Ondan sonra demiş ben bunu yükleyeyim. İnanan inanır. O neydi? Şurada ağaçta bir şey vardı. Siyah bir şey. Büyük bir ihtimal onu gösterecek. Ama e, o da bana pek inandırıcı gelmedi. Seagull sitting on the tree. Ne dedim? Ağaçta oturan hayalet. Lan adam topu kalmış orada. Topu almaya gidiyor. Onu çekmiş adamın. Ondan sonra kamera giderken dönerken adam topu almış ya da topla birlikte yere düşmüş. Ondan sonra hayalet diyor. Niye? Çünkü adam ağaçta değil.
Speedy Gonzales'in amcasının oğlunun kızının yengesinin halasının dayısının yeğeninin oğlunun amcasının oğluydu. Arkadan koşan. Yani bir şeye koştu. Şu şekilde ama yani sanki koşuyu durdurmuş, ondan sonra tekrar eklenmiş, aynı koşu tekrar devam etmiş gibi. Mi acaba? Bir daha bakalım mı? Böyle yapayım da fazla fıtık etmeyeyim. Watch again. Ha, buradan bakalım. Bak. Sol taraftan geliyor oraya. Sol taraftan geliyor. Tam geliyor orayken tamam. Buradan geliyor. Ortada duruyor. Buradan. Gitti. İnşallah üç numara düzgün bir şeydir. Arkadaş ben burada nereye bakacağım ne bileyim. Önde biri var. Bunun orada biri var. Şurada biri var. Onun ortada biri var. Bunun yanında biri var. Öbür taraf zaten karanlık. Sanki şöyle yapıyor. Şu. E hiçbir açıklama yok ki. Ben buna bir şey söyleyemem. Yani her bir şekilde yani harbiden yani ben buraya bu, bu videoya ne diyeyim? Yani bir şey söylenecek söz yok. Belki de belki de videoyu bir uzaylı çekmiştir. Hani biz diyoruz ya mesela biz uzaylıları görünce insan olarak uzaylıyı çekiyoruz ya. Belki bu videoda bir uzaylı çekmiş olabilir. Aha insan gördüm diye. O zaman mantıklı olur ama bu şekilde mantığı yok bence.
Süpermen'in kuşu. Uçuyor. Bu şey değil mi ya bizim BİM torbası? Alışveriş yaparken birden elimden uçup gitmişti. Aynı ona benziyor. Arkadaşlar bak ilk ondan bire kadar geldik. Yani üzdünüz beni. Üzmeyin beni. Bak bu şey, bu bir şey olabilir ha. Mezarlık yerine benziyor bu. Sonraki videolarda bu arada unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Kendi videomuzdan olan yani Knips T V'den çekim yaptığımız videolardan kesitler ya da e, o videoyu yorumlama yapacağız. Yorumlayacağız. Nerede ne yaşadım çünkü birebir kendim bildiğim için onu anlatacağım size. Ve e, böylelikle hem Knips T V'deki videoları da izlemiş olursunuz. Tamını tam süre olarak görmek istiyorsanız o zaman kanalın zaten e, açıklama kısmında linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Yani yeni videolar gelmeyecek. Elimde yayınlamadığım videolar var. Eğer o videoları görmek istiyorsanız yorumlarda bildirin. Bu, bu videoda ya da bir sonraki videodaki yorumlarda bildirin. Hangi kanalda, yani Kims T V'ye büyük bir ihtimal değil ama bu kanala atabilirim belki o videoları. Ee, sonuçta yani kendi çekimim olduğu için yani bir sakınca yoktur bunda. Onun için bakalım. Yani dediğim gibi bir sonraki videolarda kendi videolarımızı yayınlatıp yani gerçekten e, tuhaf olan olaylar var, resimler var, bilmem açıklamalar var. Onları paylaşacağım. Hmm. Mezarlık değil mi?
Sanki dünyanın tersinden düzü gibi, aynı iki ayrı şey gibi. Bak buradan aynı normal gözüküyor. Alt taraftan çektiğinde yani kamera dönerek çekiyor ama yine no, orası normalmiş, burası anormalmiş gibi gözüküyor. Ne yapmaya çalışıyorsun kurban? Bir şey mi çıkacak bilmiyorum ki. Bakıyoruz ama. Çok kalabalık bir ülkeye benziyor galiba orası. Bilmiyorum tam anlaşılıyor mu ama araba, korna sesleri falan. İnsan kalabalık sesler geliyor oraya. Ne ki bu? Burası ne acaba? Yani buranın çekme mantığı ne? Ha, ben <laughs> bir şey var dedim orada ama adam adammış. Yok la. Değil mi? O adam neredeydi? Bir geri gideyim. Adamı ar- arayayım.
Buradaydı. Şimdi yok. Ama orada sanki bir kesit vardı gibi. Bir bakalım bir daha. Bak. Buradan giderken yani sola doğru sanki bir ufak böyle kesiliyor video. Bir bakalım. Hmm. Küçük bir kısa süreli bir kesik, kesit var orada. Aynı yeri sanki durmuş çekmiş, bir daha çekmiş. Birken, bir varken bir yokken. Bilmiyorum. Bana öyle geliyor. O zaman bitti videomuz. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, kanala henüz abone değilseniz mutlaka abone olun. Yoksa bu tarz videoları kaçırırsınız. Böyle boş taşlar filan. <laughs> Şaka. Hayır, e, sonraki videolarımız tabii ki çok daha kaliteli olacak. Sonuçta biz kendi videolarımızdan da paylaşım yapacağım ben. Ee, orada mutlaka yani hiç boş olan video değil. Zaten boş çekimlerimizi hiçbir zaman paylaşmadık. Hani bize e, bazen söylediler, dediler hani buraya git mutlaka, burası çok, yani burada çok doğaüstü şeyler oluyor. Buraya gitmen lazım, bizim başımıza şu geldi, bizim başımıza bu geldi filan diye gittik. Ee, belki birkaç yarasa gördük. Birkaç böcek. O kadar. Ha, eğer yarasa ve böcek kılığına girdilerse o zaman bilemem tabi de ama gittiğimiz diğer yerlerde daha farklı, daha daha farklı şeyler gördük ve yaşadık. O yüzden yaşadığımız şeyleri paylaştık. Ve yaşamadığımız hiçbir şeyi tekrar paylaşmadık. Yani boşu boşuna e, izleyenleri, izleyicileri meşgul ediyoruz. Eğer öyle bir boş videolar paylaşacak olursak. Tamam, var mı? Var. Bir sürü videolar var. Bizim olmayan, yani başka YouTuber'ların yani hiçbir şey yok. Mesela diyelim örneğin şu an bu e, görüntüde hiçbir şey görmüyorsunuz. Ama size o şekilde bir şekilde anlatır ki ne bileyim şu sağ taraftaki taşın arkasında, köşesinde, kıyısında, neresinde, burasında filan bir yaratık var, bir cin var, bir ne bileyim bir varlık var gibi filan. Aklınızı karıştırmak için yani çeşitli şeyleri uyarlayabilirler. O yüzden biz doğru kalmaya çalıştık. Doğru da kaldık ama kanal istediğimiz verimi alamadı. İzlenimler yeterince değildi. Tıpkı şu an Korkomedi'deki gibi. Ama bunu mutlaka ileriki zamanlarda değiştireceğiz. Buna inanıyorum. Sizin desteğinizle, paylaşımlarınızla. Kanalı, kanaldaki yani bu izlediğiniz videoların hepsini istediğiniz her yerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar.
Ee, o yüzden dediğim gibi biz dürüst kalmayı tercih ettik Knips T V olarak zamanında. Herhangi bir uyarlama falan yapmadık. Sonradan ekleme yapmadık. Tam müziklerin haricinde. Onları e, bazı, duyduğumuz şeyleri bazen videoda izlerken ya da e, kendimiz paylaşmadan önce izlediğimizde duyduğumuz seslerin tam o kısmını birazcık daha yükseltiyorduk ki daha anlaşılır bir şey de olsun ve öyle paylaşıyorduk. Aşağı yukarı ne anladıysak onu da yazılı olarak geçiyorduk. Yani mesela diyelim sen kimsin diyelim. Yani, ya da ne bileyim o tarz bir şeyler anlatabiliyor muyum? Anlaşılıyorsa onu paylaşıyorsun. Yani bu her yerde öyle. Ama bir sonradan az önce size gösterdiğim videodaki gibi o hayaletin suya zıplaması, yani bildiğin e, iki aynı videoyu artık green screen olarak mı ne yap- yapmışlarsa eklemiş. Yani bir birisini bir yerinden birazcık belki farklı e, yüksekliğe falan ayarlamış olsaydı o zaman o kadar dikkat çekmezdi. Ama bu şekilde aşırı dikkat çekici olduğu için ne yazık ki e, puanlamam gerekseydi o videoyu on üzerinden eksi sıfır nokta beş verirdim. Birazcık yani eksi yüze inmeyelim de. Sonuçta video yapmış, paylaşmış. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. E, mutlaka kanalıma abone olun. Sonraki videolarımız mutlaka e, daha iyi olacaktır. Bundan emin olun. E, oyun videosu iki tane paylaşmıştım. İzlenmeye başladı. Onlar iyi. Hangi tercihleriniz varsa onları mutlaka yorumlarda bildirin. Oyunlarla daha çok yap ya da ne bileyim bu tarz videoları ve yanında oyunları da yap dersen o şekilde daha çok paylaşımlar yaparım. Ona göre de oyunlar ararım. Ama elli yüz bölümlük değil de on on beş bölümlük bir sığdırabileceğim oyun varsa öyle bir oynayalım. Çünkü sonuçta bu bir oyun kanalı değil. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrardan abone değilseniz mutlaka abone olun. Ne yapıyoruz? Beğeni, abone ol tuşuna basıyoruz ve ding zili açıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Dostça kalın.